Bir de Fenerbahçe'nin kupadaki kadrosunu görelim. Gaziantep kadrosunu. Ben etrafımda şöyle maçla ilgili konuşurken şöyle yorumlar da duydum. Ya işte Mourinho bu kadroyla derbiye çıksa çok daha farklı olur diyenler çok duydum etrafımda. Bir onu da görelim ki Fenerbahçe farklı kazandı.
Evet.
Çeyrek finale kaldı Ziraat Türkiye Kupası'nda. Fenerbahçe'nin kadrosu da ekrana şu esnada geldi. Nasıl yorumluyorsunuz? Dzeko yok. Talisca ilk 11'de.
Normalde daha fazla bir rotasyon beklenir, değil mi? Bence buradaki soru şu. Neden Mourinho ortalamanın üzerinde bir rotasyon yapmadı? Bunun iki sebebi olabilir. Bir, yedek oyuncuların performansından çok gelecek adına ümitli olmayabilir hoca. Ondan o ışığı alamamış olabilir oyuncu grubundan. İki, ki bence ikisi birden, mevcut sistemi ve oyuncu grubunu formdayken daha sık oynatıp zaten bay haftası da var. Sonra milli ara da girecek. Genel perspektife baktığında takımdan aldığı verimden de memnun ve oyuncu grubunu biraz daha alıştırmak, beraber oynamaya, pratik kazanmak için.
Evet.
Ben bu şekilde yorumladım ve ilk yarı özellikle zaten oynanan futbol neden rotasyon yapılmadığını da ortaya çıkardı. Hoca demiş ki belli ki çıkın, keyif alın. Zaten şu an iyisiniz, iyi durumdasınız. Bakın sizi çok fazla ellemiyorum. Hani bu grubunuzu çok fazla bozmuyorum. Çıkın oynayın, bildiğiniz oyunu oynayın. Talisca'ya da keyif al, keyif ver ve artık pratiğini arttır, temponu arttır niteliğinde bir mesaj. Attığı gol de Talisca'nın o kadar güzel bir gol ki yani gol vuruşundan önce o topun yanağına dokunması ayağının dışıyla iki defa dürtüp yani işte özel yetenek dediğimiz şey budur.
Seversin. <laughs>
Evren, maçı anlatırken şu ifadeyi kullanabilir spikerler değil mi?
Müthişti.
Spikerler yani topun yanağından makas alırcasına.
Aynen öyle. O iki defa tık tık yapması topu kendine pozisyon alıp bir de kaleciyi öyle bir ters ayakta yakaladı ki bir kapattı ayağı zaten, yani müthiş bir gol ve Talisca'nın zaten ritim bulması halinde neler yapabileceğini anlatan bir özel yetenek çok
Çok fark koyar.
Şimdi Ergin tabii hepimiz yakından tanıyoruz ama Beşiktaş döneminden dolayı daha yakından takip ettiği bir süreçten geçti Talisca.
başka bir şey.
Şimdi Talisca'nın Fenerbahçe'de form yükseldikten sonra kadroya dahil olmasından sonra konuşulan konu hani o bağlantı oyunu ile ilgili durumu konuşuluyor. Yani faydası, o ofansa katacağı katkı konuşuluyor ama hani Talisca geldiğinde kimi kesip Talisca'yı oraya koyabilecek?
Evet, ya bu Mourinho'nun tatlı bir sıkıntısı diyelim aslında. Şimdi Talisca normal şartlarda ön alan baskısında olan bir oyuncu değil, rakip kovalayan bir oyuncu ama çok ekstra bir oyuncu. Sen rakip ya sahaya taşı oyunu, ver ayağına topu, skor değiştirsin sana. Çok özel bir oyuncu.
Evet.
Ama Mourinho'nun tarzı o değil. Elbette kullanacaktır. Özellikle bence iç saha maçlarında daha çok gözüne kestirebildiği takımlar özelinde Talisca'yı çok net ve çok fazla kullanır ama Talisca'dan da şey beklemesin insanlar. Yani bu fizik gücünün böyle çarpı 2 olacak, çarpı 3 olacak. Öyle bir oyuncu değil zaten yani.
En enerjik, en kondisyonun yerinde olduğu zamanlarda bile mesela ikili preste falan göremez.
Çok atletik bir oyuncu değil.
Böyle bir iddiası da yok zaten.
Evet, evet.
Allah vergisi yeteneği var.
Yetenek ve akılla oynuyor oyunu.
Ama maç kazandırır sana. Maçlar kazandırır, belki sezon kazandırır. Öyle bir yeteneği var. İki, ya şimdi baktım da rotasyon yapmak istese Mourinho yapamıyor. Ya rotasyon yapamıyorsun. Yani 11'in dışına çıkamıyorsun. Bak Çağlar Söyüncü, kulübeden bahsediyorum. Tadic, Kostic, Szymański, Dzeko, Cenk Tosun, Maximin. Yani rotasyon değil ki yani 20 tane ilk 11 oyuncusu var yani. O yüzden bakın saha dışına çekmeyin bu işleri teknik direktörler. Şimdi kimseye nasip olmaz şu.
Tabii canım.
Türkiye ekseninde baktığın zaman Ancelotti kadrosu gibi. Yani oranın imkanlarıyla buranın imkanlarını bir tuttuğun zaman.
Efsane Milan kadrosu gibi bir şey.
Ya böyle bir şey olur mu? Kimle yarışıyorsunuz Allah aşkına? Kim var? Kim karşılık verebiliyor Süper Lig'de zaten?
Yani şu kadroların içeride, yerelde değil de Avrupa'da rekabet etmesi
Doğru.
Tabii ki orada ediyor.
lazım. Hani neyse ki Fenerbahçe devam ediyor en azından bir takımımız. İnşallah daha sonuna kadar gider, finale kadar gider.
İnşallah o potansiyeli de var. Bak Rangers maçının favorisi kazanır. Sonra gelecek olan Bilbao ve Roma'yla oynayabilecek bir kadro bu.
Bu arada Rangers'ta hoca değişti. Bu hafta kazandılar, çıkışa geçtiler.
Evet, o da iyi bir şey. Şans. Hoca değişikliği iyi bir şeydir. En azından Fenerbahçe için. Yani o tam oturmadan sistem yapmak istediklerini orada eleyebilir. O yüzden yani bu kadar çok saha dışına ya ben bazen diyorum ne anlatıyorsunuz Allah aşkına? Ya şu kadrolara bakıyorsun, gözün kamaşıyor. Kimle yarışıyorsunuz? 40 tane maça çıkıyorsun, 2-3 tanesi derbi, öbürleri can çekişiyor adamlar. Transfer yasağından tut. Adam bulamıyorlar oynatacak.
Makas öyle bir açılmış ki Anadolu arasında.
Sonra bize karşı, bütün dünya karşı abi. Yani bütün dünya Galatasaray'la Fenerbahçe'nin karşısında. Her şey onlara karşı geliyor. Herkesi yıka yıka ona rağmen, herkese rağmen, hakemlere rağmen, kamuoyuna rağmen, medyaya rağmen bu kadrolarla ya yapmayın ki okula giden çocuklar da yapmasın, iş yerine giden çocuklar da, gençler de birbiriyle yapmasın bu işleri. Aile içerisinde kardeşler kavga etmesin, komşu kavga etmesin, sınıfta yapmayın yani. Şu kadroların keyfini çıkarın, izleyin, izlettirin, oynatın ki insanlar keyif alsın.
Ay kadro güzel de oynasın, oyun oynasın. Yani işte dün bir yine bir konu oldu derbiyle ilgili. Yılmaz Vural Hoca'nın bir tanıdığı dostu Almanya'dan maça geliyor. Maç günü. Sırf derbi için geliyor. Havaalanından çıkıyor ve derbiye ikinci yarı girebiliyor. Oyun ortada. Sabahın köründe sabah 7 uçağı tekrar Almanya'ya dönüyor. Yazık değil mi?
Evet.
Yani ne gördü, ne görebildi?
Ama ben bekliyorum Mourinho'dan, biliyor musun Yasin Dallı. Gerçekten kaç maç kaldı şöyle bir hesap ediyorum. O hikayeyi yazabilir bu sene. Buraya verdiği önem kadar aynı oranda fazlası üstüne çıkmasına göre, çünkü buraya çok acayip bir önem veriyor Fenerbahçe. Doğal olarak 10 yıldır gelmeyen aynı oranda Avrupa Ligi'ne bir odaklansın şu oyuncu grubuyla, o hayaller hedefe dönüşür.
Yani Avrupa evet yol çok zor bir yol değil. Sonuç itibariyle Fenerbahçe bunu bu kadroyla
Çünkü çok çok iyi oyuncuları var Fenerbahçe'nin ve bu çok iyi bir teknik direktörü var uluslararası. Arenada bu işte bu maçları çok seven bir teknik direktörü var.
ve artık ülke olarak da ihtiyacımız var. Yani 2000, 2025 çeyrek asır olmuş Ergin. Hala UEFA Kupası'nı konuşuyoruz, Süper Kupayı konuşuyoruz.
Güzel.
Tabii bir de oyuncular dedi ya Ergin, mesela bir çırpıda düşündüğümüzde Kostic'in Frankfurt'ta UEFA Avrupa Ligi aldığını biliyoruz.
25 yıl. Evet.
Livakovic'in Dünya Kupası yarı finalini hatırlıyoruz. En-Nesyri ve Amrabat'ın Dünya Kupası yarı finalini hatırlıyoruz. Tadic'in Şampiyonlar Ligi'nde son anda yarı finalden finale çıkamadığını Ajax'la Tottenham'a karşı inanılmaz bir Tadic performansı ve Ajax performansı vardı, hatırlıyoruz. Dzeko'nun ve Skriniar'ın Şampiyonlar Ligi'nde final oynadığını hatırlıyoruz. Mourinho'nun Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi aldığını ve dövmelerini hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu seviyelere geldiğinizde bu oyuncu grubu belki de hani iddialı olmasın ama diğer takımları düşündüğümde bu kadar kazanmış oyuncu grubu var mıdır? Mesela Tottenham'da, United'da, mesela Lyon'da çok yok. Lyon tarihi, evet, hocasıyla beraber entegre ettiğimde düşünüyorum 6-7 oyuncu ya final görmüş ya kupaya dokunmuş almış.
Aynı anda bu kadar çok oyuncunun Avrupa'da kupa kazanmış bir takımdan bahsediyoruz.
Kariyerinde kupa var, final var, yarı final var Avrupa'da. Bak şey bu, klasman bu. Ya şampiyonluk, Avrupa şampiyonluğu, ya final ya yarı final. Fenerbahçe'de bir çırpıda çok oyuncu saydım, hocasını da ekledim. Bu kadar kalabalık var mıdır mesela Bilbao'da yok. United'da tartışırız. 8-9 oyuncuya varır mı bu? Emin değilim. Hocası Amorim, Avrupa şampiyonluğu yok. Tottenham'a gidiyorum, orada Postecoglou'yla evet başarılı bir grup var ama hani finaller oynamak, kariyer bazında söylüyorum, çok yok. Şimdi bunu niye diyorum? Rangers'la karşılaştığınızda işte bu özgüven, buraları oynamak dediğimiz şey var ya, size ekstra belki 2 kilometre koşu ya da bir topa ekstra motivasyonla doğru yere vuruş. Çatala bırakırsın o topu. Belki lig maçında o konsantrasyon olmayabilir ama Avrupa'da sen Rangers deplasmanında daha özgüvenli ve daha yüksek performans oynarsın. Seni çığ etkisi gibi yukarı çıkartır. Bu sebeptendir ki ben Galatasaray'ın AZ Alkmaar maçını oynamasını dahi yediremiyorum. Çünkü oynamaması gerekiyordu. İlk 8'de yer alıp burayı oynamadan son 6'ya geçmesi gerekiyordu.
Maalesef,
O
%100 haklı.
maalesef, maalesef.
fikstürle.
%100.
Çünkü Fenerbahçe'nin 24. olması, Galatasaray'ın 14. olması arasındaki fark takımların hepsinin birbiriyle oynamamasından da kaynaklı. Fikstürden kaynaklı bir fark olduğunu düşünüyorum.
Evren, şimdi
Galatasaray'ın fikstürü çok kolaydı.
Evet, haklısın.
Yani bu yüzden tahammül edemiyorum. Kötü bir zamanda AZ Alkmaar'a niye oynuyorsunuz?
güzel bir benzetme geldi aklıma.
Çünkü çeyrek finali görseniz o zaman performanslar değişecek. Bakın Fenerbahçe'de öyle olacak şimdi.
Güzel bir hikaye geldi.